Selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz de çok iyiyiz. Abişimiz dışarıda. Biz de böyle içeride. Biz de içeride dedik bir kurabiye yapalım. Çayınızın yanına yakışacak, kahvenizin yanına yakışacak. Nasıl arzu ederseniz, nasıl dilerseniz kahve, Türk kahvesi koyacağım içine. Çok müthiş olacak. Malzemeleri göstereyim. Hadi gelin bakalım. <laughs> Malzemeleri göstereyim. Hadi birlikte gelin bakalım. Tüm malzemelerim burada. 1,5 bardağa yakın unum var. Tam 1,5 bardak değil. Şöyle göstereyim, oradan görünüyor mu? Bir çay bardağı sıvı yağım var. 2 adet yumurtam var. 4 yemek kaşığı kakao var. 1 su bardağı şekerim var. Normal şeker. 1 yemek kaşığı da Türk kahvesi ve 1 çay kaşığı karbonat. Hadi bakalım bu arkadaşlar birbirine kavuşsunlar. Hemen çırpma işlemine başlayalım. İlk önce yumurtamı ekliyorum. Evet, yumurtamı ekledim. Dedi, hayır aşkım. Evet, bu burada kalsın, yoksa Seval Hanım elimden almaya çalışıyor. Yağımı ilave ediyorum ve şekerimi ilave edip bir karıştıracağız. Hop. Hadi bakalım, bunu da şöyle alalım. Seval Hanım bak bak da öğren. Tamam mı anneciğim? Bak da öğren anneciğim. Bunları güzelce karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Ya bu kurabiye güzel olmasında ne olsun şimdi? Bakın Seval de düğme gözleriyle bakıyor. Bu kurabiye çok güzel olacak değil mi anneciğim? Hı hı. Ay çok güzel olacak, çok güzel. Evet anneciğim. Harika olacak anneciğim. Bekle aşkım. Sakin. Dur sana şunu vereyim ben. Artık sana bir şey yapalım. Ayrılalım. Otur bakalım buraya. Tamam mı? Heh. Tamam. Eloş Hanım'ı bugün sakinleştirdik.
Top oraya kaçtı.
Nereye kaçtı?
Öbür bahçe.
<laughs> İyi, geliyorum ben. Toplarını almaya gidiyorum. Karşı bahçeye kaçırmışlar. Bir şey demiyor değil mi size? Ne dedi?
Diyor. Yani gelip alın diyor hep.
Tamam, ben geliyorum. Evet, Özlem ablaları olmasa toplarını alan yok bunların ya. Topuzu keseceğim sizin ha. <laughs> Tamam. Almama gerek kalmadı. Karşıdaki adam verdi. O birazcık şey yapıyor. Çocukların topu kaçınca sinir oluyor. Ben biraz insanın moralini bozuyor gerçekten. Yani çocukların topu buraya kaçmasın bilmem ne. Kaçar yani, çocuklar oynuyor evimizin önü. Sanki evinin içine gidiyormuş gibi şey yapıyor işte. Aa! Aa! Burada yazın daha çok çocuk oluyor. Çocuk olan her yer neşelidir, mutludur, güzeldir yani. Ama bazıları bazen rahatsız oluyor çocuk sesinden. Çocuğunuzu alın gidin falan filan diyor. Çocuğumu ben zaten parkta mesela oynatıyorum. Bir daha evimin önünde de diğer çocukları görünce o da oynamak istiyor. Hal böyle olunca bazen atışmalar oluyor. Sizlerde de oluyor mudur bilmiyorum. Bir ya bunu ben ne yapacağım şimdi? Bana ben ne yapayım? Ben bunu ne yapayım? Söyle bana. Evet şimdi. Hadi gel sen yap. Bak sen dök hadi, tamam. Gel sen dök bakalım. Hadi tut bakayım bardağı. Heh. Şimdi unumuzu döküyoruz. Dök bakayım, tut. Tut. Heh. Seval Hanım döktü. Gördünüz, ben dökmedim. Heh. Şimdi bunu da dökelim. Hadi. Heh. Döktük. Heh. Şimdi kakaomuzu döküyoruz. Dök bakalım. Dök bakalım. Heh. Aferin benim kızıma. Şunu şöyle vuralım. Heh. Şimdi Türk kahvemizde sıra. Bakalım, tut, tut. Aferin. Bunu Eloş döktü. Heh. Tamam. Dur anneciğim. Şimdi de kabartma tozumuzu da tut bakayım, dök. Heh, bunu da Eloş döktü. Tamam. Ver anneciğim. <laughs> Ya benim kızım ya. Tatlı kızım benim ya. Al bakalım sen bunu oyna hadi. Hadi ama ben onu yoğurmam lazım. Tamam, hamurumu hemen ben yoğurayım. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce yoğuralım. Tamam mı kızım? Bak sen yapacağım büyüyünce bana, tamam mı? Kaşıkla karıştırıyoruz. Güzelce kaşığımızla karıştıralım.
Bunu karıştıktan sonra yarım saat buzdolabında dinlendireceğiz aşağı kısmında. Üzerini kapatıp dinlendirebilirsiniz. Güzelce. Bayağı böyle oldu. Aşkım, aşk kızım benim, aşk kızım benim. Şöyle iyice kıyılarındaki kalan tozları da alayım. Bu dinlenirken ben de mutfağımı toplayayım. Bir de kendime güzel bir kahve yapayım. Dilerseniz malzeme miktarını arttırabilirsiniz. Bu şekilde oldu. Şimdi dolaba gideceğiz. Bıh! Ne yaramazlıklar peşindesin sen var ya sen. Bıh! Bıh! Ay! Ay korktum be! Hele hele. Bu da anamın hırkasıydı canım anam. Güzel anam. Ver kız, benim anamın hırkası o. Kızlar annelerin her şeyini alırlar, öyle değil mi? <laughs> Bak bak, ben anamın hırkasını aldım, o da benim hırkamı gene alıyor ya. Yerim seni. Bir sabah uyandım. Benim makyaj fırçamı, farımı almış yatağın üstünde öylece oturuyor. Onu da sizinle paylaşacağım inşallah. Bak bak. Bak seni ısırırım. Isırırım. Süt genesi, süt genesi. Böyle dişlerini rahatlatıyoruz hanımefendinin. Al bakalım rahatlasın dişlerini. Senin dişlerini ısırırım bak bak. Hep beni ısırıyorsun sen ya. Öpücük ver anne. Öp beni. Öp beni. Öp beni. Oh be. Hem öperim hem döverim diyor. Kızım sen niye bizi pataklıyorsun? Gerçekten çok kötü acıtıyor bile. Ham. Ham.
Isırayım seni ben. Isırayım mı seni ben? Keneyi yakaladım elimde, kaçamaz. Ben bu tarifi bir yerde görmüştüm. Maalesef onun verdiği ölçülere göre olmadı. Ben üzerine biraz azar azar un ekleyerek o yarım saat sonrasında yine yoğurdum. Kontrollü bir şekilde. İşte bu kıvamda şu anda. Yani şu anda olmuş. Olacak inşallah. Hemen şöyle bir parça kopartıyorum. Yani 2 bardağa yakın un oldu. Öyle söyleyeyim. Şu anda gayet de güzel. Ben buna arasına çikolatasını koyup çikolata parçası da olabilir. Bütün kare çikolatalardan da olabilir. Şöyle hemen kaşığımı alayım. Elime gelen ilk kaşıkla. Diğer kaşıklarım makinemde. Bu şekilde kapattırmam lazım. Kapan. Allah. Heh, dur. Yapacağım. Evet. Oldu. Keşke kara çikolata alsaydım. Bununla birazcık zahmetli oldu ama olsun. Şöyle yuvarlıyoruz. Diğerlerini daha iyi yapacağım. Tamam. Şimdi pudra şekerine bulayacağım ve tepsimize koyacağım. Şöyle bulayalım. Güzelce. Harika olacak. Evet. Bence daha önce yememiştim. İlk defa sizinle birlikte yapacağım. Lezzetini birlikte bakacağız inşallah. Ama güzel olacağını tahmin ediyorum. Sonuçta öğrenen anasının karnından öğrenmiyor. Biz de bir yerlerden görüyoruz, yapıyoruz. Benim kendimce tariflerim de oluyor.
Hepimiz gördüğümüzü yapıyoruz sonuç olarak. Netice itibariyle. Allah. Ben ettim, siz etmeyin. Siz parça çikolata koyun arasına. Şöyle hemen gene yuvarlıyorum. Hop, pudra şekerin içine düştü. Evet. Bu benim birazcık bayağı uğraştıracak. Öyle görünüyor. Heh. Ne aşkım? E söyle bebeğim. Abi nerede? Abi gitti mi? Abi ne yapıyor? Ben küçük çay kaşığı alsam daha rahat edeceğim. Öyle. Allah. Bulaşık makinemde boşaltmam gerekiyor. Seval Hanım, niye boşaltmadın sen bulaşık makinesini? He? Neden boşaltmadın bulaşık makinesini? Neden? He kızım? Şöyle. Heh. Bu çok rahat oldu. <laughs> İşte yapa yapa eliniz alışacak. Yapacak bir şey yok. He kızım. He benim minnakım. Oh. Tamam anneciğim. Tamam kızım. Oh. Tamam, ben sana gel. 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 Pudra şekeri de böyle böyle açtırdım buralarını çünkü yapışıyor. Hızlı olmamız gerekli. Hı. Evet. Bakın. O yüzden pudra şekeri kullanıyorum hemen. Ben çikolatalarını böyle yaptım. Bu şekilde alıyorum. Dikkatlice. Hı. Hemen yuvarlıyorum. Böyle daha iyi oldu. <laughs> Hepsi birden. Sadece kapanıp yuvarlaması kaldı. Değil mi kızım? Sen de yiyecek misin bundan? He kızım. Hı. Bakın. Evet. Harika.
Hop. Döndürüyoruz, döndürüyoruz. Bu kısmı daha zevkli bence. <laughs> En güzel kısmı bu. Çünkü pişmeye biraz daha yakın bir kısım. Hadi bakalım. Baba nerede? Babaya çağır gelsin baba. Babası gel, kızımın babası neredesin ya sen ya? Gelsene ya. Yavuz efem yoruldu, uyuyor. Allah. Hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi <laughs> katı çikolata daha iyi. Şöyle hemen. Dur kız. Abi uyudu, sen de uyu hadi. Abi uyudu. Hı. Bunu da böyle yapıyorum. Hı. Fırınım ısınıyor bu arada. 165 derecede 13 dakika pişmesi gerekiyormuş. Bakalım. Dakikayı hemen 13 dakikaya ayarlayacağım. Bakacağız. Gördüm, hoşuma gitti. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Ama lezzetini gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç Türk kahveli bir kurabiye yememiştim de yapmamıştım da. Kurabiye çok yedim ama böylesini hiç yemedim. Hatta böyle çatlak kurabiye de hiç yemedim. Böyle söyleyeyim. Aşkım buraya gel annem. Böyle yapıyorum. Niye olmayacakmış değil mi yani? Böyle de olur. Hemen kapatıyorum ağzını. Şöyle güzel güzel kapatayım. Ondan sonra bulayıp bulayıp fırın tepsisine. Hangisi daha kolayıma gelirse o şekilde yapmam gerekir. Kakao oldu elime.
Seval Hanım, Seval Hanım. Ne yapıyorsun hanımefendi? Heh. Şuradan. Allah. Bakın hemen yapışmış. İnşallah bir dahakine parça çikolatayla yapayım. Bazı kişilerin verdiği tarifler maalesef olmuyor. Bazen can sıkıcı olabiliyor. Mesela ben içli köfteyi de birçok kişinin tarifine baka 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 yapmaya çalıştım. Ama en son birisininkiyle tutturdum. İşte. Hop. Hemen güzelce bunları da alıyoruz. Bunlar da bittikten sonra fırına doğru gidiyoruz. Gene ben şöyle yuvarlayayım. Seval Hanım oynuyor. Bugün iyi çok şükür. Öyle huzursuzluğu yok. Ne yapalım, olacak o kadar. Diş çıkarıyor, kolay değil. Diş ağrısı gerçekten çok zor ya. Vallahi. Şimdi dişleri nasıl olsa dökülecek diye ben onların dişlerini fırçalamamazlık yapmıyorum. Seval'in de dişlerini fırçalıyorum. Dişi çıkmadan damağını temizliyordum falan. Gazlı bezle damak temizliği yapıyordum diş olmadan. Şimdi diş fırçası var. Onunla hani sadece yapıyorum. Yavuz'umun da diş macunu var artık. O da diş macunu kullanıyor. 2-6 yaş. O şekilde hep fırçalattırıyorum. Ne yapayım? Onların dişleri bari güzel olsun. Hani genellikle ilk dişler nasıl olsa dökülecek diye fırçalamıyorlar. O yanlış yani bir şey. Bitti.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Hemen fırına gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, dakikamıza baktım. Hemen fırınıma koyuyorum. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Anam, nazar eğdirdim. Bak. Tamam. Fırınımı 160 dereceye ayarladım. 160-165 olabilir. Çütkeneci, çütkeneci. Kızım. Isırırım seni bak. Çorapları sağa sola atıyor bu ya. Ne yapıyorsun sen kız? Abiş nerede? Abiş nerede? Ne yapıyor abiş? Oh, anneciğim uyuyor ya abin. Aşkım niye öyle yapıyorsun sen ya? He kızım. Neden öyle yapıyorsun? Hı? Gel abinin üstünü örtelim hadi gel. Yavuz'umun üstünü örtelim. Uşbal oğlum benim. Aman Allah'ım dedim. Güzel görünüyorlar. Tam 13 dakika tutun. Kaçma, kaçma gel buraya, kaçma gel buraya, kaçma gel buraya, yakalayacağım seni, gel buraya, kaçma buraya, yakala şuraya yapayım. Kurabiyem soğudu. Şöyle o. Çok güzel. Çocuklar uyansın, birlikte yiyeceğiz inşallah. <laughs> Hadi geç Savaş'ım. Hadi geç otur bakayım. Otur oraya bakayım.
Oo, annem nasılmış?
Oo, anne ne yapmış? Gel. Gel gel bak bak bak.
Mama mama.
Bak burada ne var, bak bak bak.
Anne Fatih.
Bak. Gel. Gel. Allah'ım ya Rabbim, çizikli pijaması da varmış bunun ya Rabbim ya Rabbim. Yerim ulan. Yerim ulan. Yerim ulan, yerim yerim.
Anne tuzu da çok güzel.
Yerim ben sizi.
Tuzu.
Çok mu güzel olmuş? Oh aşklarım benim. Oy. Yoruldum go. Aa bakalım nasıl olmuş bakalım söyle. Hı, ısır bakayım.
Bakın onunla tulatçısılar.
Bakalım nasıl olmuş. Lezzeti harika.
Nefsiz bunun tuzu.
Hmm.
Bir edet dedi sevdi. Sevdi.
Güzel mi Seval?
Edet dedi onu tutturdu.
Çok güzel.
Yani benim ısıtı.
Çayım da var. Oh mis gibi.
Benim çayım var.
Yavuz'un çayı soğuk, benimki sıcak. Ya da ısırıyor. Isırıyor. Evet Yavuz Efe'cim, yorumları alalım. <laughs> Yorumları alalım. <laughs> Ha, ama elinde ver. Hı. Pardon. Hı.
Isıtı.
Hı. Oh. Seval Hanım da seviyor bunu.
Ben sevdim. Zaten orada tadını
Bir daha mı istiyor? Heh. Sıcak mıcak dinlemiyor vallahi Seval çayı, benim çayımı bile içiyor. Heh. Bak. Ağzı yanıyor ama yine içiyor. Su de. Su de. Fu diyor. Fu. Sen konuşacaksın mı ya? Sen konuşacaksın mı ya?
Anne çiş dedi hem. Çiş dedi.
Evet.
Ama ayıp oldu.
Hı-hı.
Hani ay asıl tatlım benim.
Vallahi yarına kalmaz.
Hadi.
Böyle misafirlerinize gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz.
Hı.
Ama tabii ben o diğer tarife aldandım. Ununu az ekledim. İki bardak un kafi herhalde yani tam.
Ne ben tuzu tutuyorum sen.
O şekilde dolaba koyduktan sonra yine azar azar un ekleyerek böyle güzelce yoğurduktan sonra bu hal aldı. Ama dolapta bir yarım saatten fazla beklettim. Yani sonuç bu. Güzel.
Evet, çok güzel. Şişti hayatın annem dedi.
Hı hı.
Ben dondum şiş işte. O tolama oraya attım.
Bunun içine fındık ceviz de konulabilir aslında. Güzel olur.
Evet. Tola şeyde tolatada tozuldu.
Hı hı. Ayrıca ben içine çikolata koydum ama bir dahaki yapmama şey çikolatadan koyacağım.
Evet.
Bütün çikolatadan koyacağım. Ama bu da güzel.
Ne?
Ha!
Nerede? Evet bak.
Isır bakayım.
Isır. Isır.
<laughs>
Da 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 da. Ona ne yapar?
Hı. Değil mi?
Çok bir şey olmuş dedi.
Hı. Hı?
Güzel olsun.
Hı. Hı. <laughs> Oh be. Ya Rabbime şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun.
Aa, bak anne sosis burada.
Binlerce kez şükürler olsun.
Bak anne.
Dökülsün, sileriz aşkım.
Ben sana yardım ettim bu arada.
Sen bana yardım etmeyi seviyorsun. Bugünün de sonuna geldik. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah yarınki videoyla görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin.
Bye bye.
İşiniz gücünüz rast gitsin. Evinize sağlık, mutluluk, huzur, bol bereket eksik olmasın inşallah. Tüm dualarınız kabul olsun. Allah'a emanet olun.
Aşırı.
Bay bay.
Bye bye.
Bay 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 yapacaksın. Bay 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 bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bir şey kelime atalım teşekkürler.